Olduğunu görüyorum. Tabii Büyükşehir Meclis üyelerimiz, diğer meclis üyelerimiz Menemen'den, muhtarlarımızla selamlaştık, sağ olsunlar. Mesai arkadaşlarımız, belediyeden arkadaşlarımız, sizlerle beraber, hep beraber bu güzel ve inanıyorum ki hepinizin seveceği marketin açılışını yapıyoruz. Hayırlı olsun şimdiden. Şimdi yaptığımız şeyler her zaman inanın halkın talebi, insanların ihtiyacı üzerinden yapılan işler. Öyle bir dönemde yaşıyoruz ki insanlarımız gittikçe yoksullaşıyor. Alım güçleri gittikçe düşüyor. Bir de şöyle bir şey var piyasada. Üretici ürettiğini değerinde satamıyor. Zincir marketler olsun ya da büyük alıcılar olsun, düşük yerde almak için piyasada böyle fiyatı kırıyorlar, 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 düşürebildikleri kadar düşürüyorlar. Diğer tarafta vatandaşlarımıza da o günkü piyasa şartlarında satabildikleri en yüksek fiyata da satıyorlar. Bir hayali, amacı yok. Ama belediye ile diğer kuruluşları birbirinden ayırırken şunu hiç kimse unutmamalı. Belediye halka ait bir kurum tamamıyla. Belediye başkanı kim olursa olsun, o dönemde iktidarda hangi parti olursa olsun belediyede, ne olursa olsun belediye kurum olarak tamamen halka ait. Dolayısıyla bir şey kazanıyorsa yine o kazanç halka ait. Ama genellikle belediye böyle tesislerinde kar etmeyi amaçlamadan çalışıyor. Yani hiçbir kar amacı gütmeden çalışıyor. Burada hepimizin anlayış olarak sahip olduğumuz kurumlara, yani halkın sahibi olduğu kurumlara sahip çıkma anlayışını tekrar kazanması gerekiyor. Türkiye'mizde uzun zamandır, böyle 50 yıldır falan bir serbest piyasa ekonomisi benimsetildi insanlara. Buradan şöyle dendi, yani zengin olacaksınız. Ülke zengin olacak. Ülke büyüyecek, kalkınacak. Yani hakikaten ülke büyüdü. Birileri de zengin oldu. Ama ne yazık ki ne o büyümeden halk payını aldı, ne de o zenginlik halka yaradı, insanlara yaradı. Çalışanlar, gerçekten memleketin yükünü sırtında taşıyan insanlar, ülkenin dört bir köşesindeki milyonlarca insan Ben bugün karnımı nasıl doyuracağım? Çocuğumun ihtiyaçlarını nasıl karşılayacağım? Diye düşünen koca bir insan sürüsüne dönerken bir grup küçük azınlık da sınırsız zenginleşti. Hiç kimse onların zenginliklerini bir sınırlayalım. Ya bak, bir tarafta aç ve yoksul insanlarımız var. Onlara bunların gelirlerinden biraz kaynak ayıralım. Onlara vergi koyalım demedi. Tam tersine ne yaptılar? Ülkenin ekonomisini olabildiğince böyle insanların eline teslim ettiler. Para onlarda, güç onlarda oldu. Medyayı da onlar ele geçirdi. Sosyal medyayı da onlar yönetiyorlar. Aklınıza gelecek her türlü iletişim ve algı kampanyasını da onlar yürütüyorlar. Bizler sesimizi duyurmakta zorlanır olduk. Halkın yanında olan siyasetçiler halka ulaşamaz oldular. Araya bariyerler koydular. Bizlere yalanlar söylediler, bizlerle ilgili iftiralar attılar. İnsanları buna inandırmak için her yerde bunun propagandasını yaptılar. Bunları niye yaptılar? Kendi zenginliklerini, kendi güçlerini korumak ve daha da büyütmek için yaptılar. İnsanlarımızın buna uyanması lazım. Dün daha konuştuk, daha önce de bir konuşmada söylemiştim. Kur korumalı mevduat diye bir şey çıkardılar. Kur korumalı mevduat dünyada örneği olmayan bir şey. Yani şudur, diyor ki sizin paranızı dövizin değerinde koruyacağım. Döviz ne kadar artarsa o kadar paranıza ilave olarak faiz gibi ek ödeme yapacağım. Artı faiz de vereceğim. 2 yılda tam 48 milyar dolar para verdiler bu insanlara. Yani bankada parası olan o paranın değeri korunsun diye o zengin insanlara 48 milyar dolar para verdiler. O parayı iktidardakiler cebinden çıkarıp vermedi. Lazımdı. İnsanlarımızın, mesela emeklilerimizin maaşlarının daha fazla olmasına gitmesi lazımdı. Ya da asgari ücretin daha yüksek olmasına gitmesi lazımdı. Aldıkları o yüksek vergileri, özellikle yoksul, dar gelirli insanlardan alınan vergileri daha düşürmeye gitmesi lazımdı. Zengini daha fazla zengin edeyim diye harcadığınız parayı buralara harcamanız gerekiyordu. Böyle bir ortamda sosyal adaleti sağlamak için, insanlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak için bir şeyler yapıyoruz, yapmak zorundayız. Bizim burada varoluş sebebimiz bu zaten. Benim gibi insanlar niye siyasetle ilgilensin? Ben bir öğretmen çocuğuyum. İşte eskiden İzmir'de Tansaşlar vardı. Biz o Tansaşlardan alışveriş yapardık. Niye yapardık? Tabii ki fiyatı daha uygundu.
Ama şöyle bir şey vardı. Oradan aldığımız şeylerin sağlıklı, güvenli olduğuna da inanırdık. Çünkü derdik ki burası bizim belediyemizin yeri. Burada yanlış olmaz derdik. Ve ayrıca şunu da bilirdik. Burada bir para kazanılıyorsa, 3 kuruş da olsa bu para zaten bize hizmet olarak geri dönecek. Başka bir yere gitmeyecek. Yani ya üretenin hakkını olarak ona ödenecek ya da birilerine istihdam sağlanıyor olacak, ona gidecek. Başka da bir kazanç varsa o da yine halka hizmet olarak geri dönecek. O nedenle biz o zamanlarda İzmir'de böyle bir deneyimi yaşamış bir halk olarak, İzmirliler olarak elbette ki o günlerden de kalan anılarla ve inancımızla bugün böyle bir hizmeti, böyle bir tesisi açmayı gerekli gördük. İnsanlarımızın ne kadar çok ihtiyacı olduğunu bu fikri dile getirdikten sonra daha iyi anladım. Yani hemen arkasından çok sayıda ama yüzlerce, binlerce vatandaşımızdan bunu lütfen mutlaka yapın dediler. O Tansaş türü marketleri lütfen tekrar açın dediler. Ve arkadaşlarımız da sağ olsunlar, İztarım Yönetim Kurulu Başkanımız, Genel Müdürümüz burada, onların sorumlu olan diğer arkadaşlarımızın çabalarıyla, ama yaptığımız her hizmette bilin ki İzmir Büyükşehir Belediyesi ailesi gerçek bir aile gibi çalışıyor. Herkes birbirine destek oluyor. Kimse kimseyi yalnız bırakmıyor. O nedenle hiç kimsenin hakkını yememek için söylüyorum. Tüm ailemizle, tüm Büyükşehir Belediyesi ailesiyle beraber şöyle amaçla çalıştık. Hani bir yeri alelacele açalım, sonra kervan yolda düzülür gibi değil. İnce ince her şeyin hesabını uzun süredir yaptıktan sonra ondan sonra bu marketlerin açılışı için start verdik. Geçen hafta biliyorsunuz Bozyaka'da açtık. Karabağlar'da ilk şubesini. Bu ikinci şubesi. Üçüncüsü Gaziemir'de açılacak. Biraz da insanlarımızın talebiyle yenileri açılmaya devam edecek. Şu kadar sayıda market açacağız diye bir şu anda verdiğimiz bir karar yok. Halkımız istedikçe, talep ettikçe açmaya devam edeceğiz. Şöyle bakılmasını istiyorum. Burası halka ait bir yer. Buradaki hizmetin daha iyi olması için insanlarımızın bize yardımcı olmasını, destek vermesini bekliyoruz. Şu anlamda gelin alışveriş edin anlamda söylemiyorum. Nasıl uygun görürseniz o şekilde yaparsınız. Ama Daha iyi olması için, yani ihtiyacınız olan ürünler, fiyat politikası, ne bileyim burada görmek istediğiniz şeyler nelerse onlar için mutlaka geri dönüşler yapmalısınız ve bize de yardımcı olmalısınız. Bu şekilde yapabildiğimiz en iyi hizmete dönüştüreceğiz. Ve inanıyorum bu karşılıklı iletişimle birbirimize doğruları anlattığımız sürece şöyle bir zincir olacak. Buradan üreticiye dönecek iş. Üreticiye diyeceğiz ki halkımız sizden şunu istiyor. Onu da şöyle güvenli şekilde öğretmenizi istiyor. Çünkü maalesef özellikle ucuz alışverişte sağlıklı gıdaya ya da sağlıklı tüketim malzemelerine erişmekte güçlük çekiyoruz. Fiyat ucuzladıkça kalitesinden ve sağlığından ödün veriliyor. Biz bundan asla ödün vermeyeceğiz. Marketlerde bizim amacımız öncelikli olarak insanlara uygun fiyatla tabii ki ürünler sunmak ama bunların mutlaka sağlıklı olmasını şart koşuyoruz. Sağlıksız hiçbir gıdaya ya da diğer tüketim malzemesine insanların maruz kalmasına izin vermeyeceğiz. Bu arka planda her şeyin daha düzgün üretilmesi için de aslında sizlerin eliyle bir müdahale olacak. İzmir sağlıklı üretimin, sağlıklı tüketimin, sağlıklı gıdanın da merkezi olacak. Bu çok önem verdiğimiz, üzerine çok çalıştığımız bir şey. Çünkü maalesef ülkemizde gıda üretimiyle ilgili beklediğimiz düzeyde kontrol yok. Yetki de aslında belediyede değil. Yetki maalesef bakanlıkta ve bakanlıkların il müdürlüklerinde. Ama biz en azından kendi marketlerimiz ya da kendi aracı olduğumuz her türlü üretim ve tüketim mekanizması içerisinde bu denetimleri artıracağız. Ve hemen yanında bir su satış istasyonu da var. Son zamanlarda suyun da insanlarımıza olması gerekenden daha fazla fiyatlarla satıldığını görüyoruz. Kendi kaynaklarımızdan ürettiğimiz suları da buralarda piyasanın belki neredeyse yarı fiyatına satıyor olacağız. Bütün marketlerimizde işte halk ekmeğinden, suyundan ve bugün ilk defa burada göreceksiniz İzmar markalı yoğurt, tereyağı gibi ürünleri üretmeye başladı fabrika. İzmir Büyükşehir Belediyesi İztarım'ın Bayındır'daki fabrikası. Daha sonra bu markayla diğer şarküteri ürünlerini de üretmeye devam edecek. Ve tekrar söylüyorum, bunların sağlığından hiçbir şüphe etmeden, güvenliğinden hiçbir şüphe etmeden ve gerçekten uygun fiyatlarla piyasada satılan eşdeğerlerinin en az %25 daha ucuzu olacak şekilde bunları bulacaksınız.
Çok teşekkür ediyorum bugün burada olduğunuz için. Yüzlerinize baktığım zaman ayrı ayrı ben dostları görüyorum, komşuları görüyorum, kardeşlerimi görüyorum, arkadaşlarımı görüyorum, güzel halkımızı görüyorum. Yüzlerinizden gülümseme eksik olmasın. Bize inanın. Sizin içinizden gelmiş insanlar olarak ben ve benim gibi arkadaşlarımdan bahsediyorum. Bize inanın. Sadece ve sadece bize inanmanıza ihtiyacımız var ve yanımızda olmanıza ihtiyacımız var. Yalana dolana kulağınızı kapatmanıza ihtiyacımız var. Çünkü mutlaka ve mutlaka engellemek için, bozmak için bir şeyler yapacaklar, yapıyorlar. İzmir, Türkiye'nin en özel yerlerinden biridir. Bu özelliği İzmir'in güzel çocukları, güzel insanları ve güzel doğasından ibaret değil. Aynı zamanda özgürlüklere, demokrasiye, adalete sahip çıkışından 80 ilden, İzmir dışında 80 ilden insanın burada barış içerisinde, huzur içerisinde birbirine hoşgörü göstererek yaşamasından kaynaklanıyor. Bunu büyütmemiz ve geliştirmemiz gerekiyor. Güçlü bir yerel hizmetlerle beraber yerel demokrasiyi de geliştirmemiz gerekiyor. Biz bunu yaptığımız zaman İzmir'in Türkiye'ye örnek olacağını biliyorum, inanıyorum. Sessiz sedasız arkada yürüyen o kadar güzel çalışma var ki, emin olun yani, emin olun. Hiçbiri ama hiçbiri halkın aleyhine değil, insanlarımıza zarar verecek değil. Ama her birisi öyle ya da böyle kapınıza, hayatınıza, ailenize, çocuklarınıza bir şekilde faydası olacak işler. Tekrar söylüyorum, ben namus sözü veriyorum sizlere ki İzmir'de kendi ailenizden birisi gibi hissettiğiniz bir belediye başkanı anlayışıyla çalışmaya devam edeceğim. Benimle beraber tüm arkadaşlarım, Çiğli Belediye Başkanımız da geldi sağ olsun. Tüm belediye başkanlarımız, tüm mesai arkadaşlarımız, biz kararlıyız. Bu dönemde sizleri asla mahcup etmeyecek, bize verdiğiniz oylar dolayısıyla sizleri asla üzmeyecek, sizin aranızda da başımız dik, alnımız açık gezeceğimiz bir dönem olacak. Bizden sonra başka arkadaşlarımıza bu bayraklar devredilecek.
Onlara aldığımızdan çok daha iyi bir miras bırakacağız. Ama onlara bıraktığımız en güçlü miras vatanımıza duyduğumuz sevgi, milletimize duyduğumuz inanç, halkımızla kol kola, omuz omuza yaptığımız özgürlük ve demokrasi mücadelesi olacak. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Sayın Başkanımıza değerli konuşmalar için çok teşekkür ediyoruz ve şimdi de İzmar'ın Ulucak Şubesi'ni açmak üzere kurdele merasim alanımıza davet ediyoruz değerli protokolümüzü. Evet, Çiğli Belediye Başkanımız da aramıza katıldılar. Sayın Onur Emrah Yıldız'a da hoş geldiniz diliyoruz efendim. Evet, makaslarımız yavaş yavaş dağıtılıyor. Kurdelemiz alana getirildi. Ve böylelikle İzmir'imizin doğal, sağlıklı, güvenilir gıda ve temizlik ürünleriyle buluşmasına vesile olacak yepyeni bir İzmar şubesi daha açılışa hazır hale geliyor. Evet, makaslar hazırsa efendim. Bozyaka'dan sonra İzmir'imizin, evet, Ege Kent Ulucak Şubesi de İzmir'imize ve ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun diliyoruz efendim. Bu güzel anları bizlerle paylaştığınız için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Yine yeniden güzel günlerde, güzel açılışlarda sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik sağlıcakla kalın, hoşça kalın efendim.
Motorları maviliklere süreceğiz.